Yapılacak bir şey var mı?
Hayır.
Ben bakarım.
Nasıl oldun hayatım?
Daha iyiyim canım, dinlenmek iyi geldi.
Sedef abla geldi.
Tam yemek saatinde.
Bak sana ne getirmiş.
Hoş geldin Sedef.
Hoş bulduk Şevket.
Bak Ferhunde, Nehir abla senin için yapmış.
Aşure mi onlar? Bayılırım.
Senin için değil Şevket, Ferhunde abla için.
E Şevket'e Şevket bana abla ayıp olmuyor mu?
Sana da Ferhunde desin o zaman.
Aşk olsun Nehir ablaya ya. Bize yapmamış mı yani?
Ferhunde'nin canı çekmiştir diye. Severse yine yaparım dedi annem.
Sağ olsun, arar teşekkür ederim.
Ben de patik örmeye başladım. Sizin bebeğiniz benim de yeğenim sayılır.
Teşekkür ederiz Sedef.
Bir şey bulabildin mi?
Bir iki telefon numarası aldım. Yarın arayacağım. Belki bir iş çıkar. Defterlerini verirler.
Hadi hayırlısı.
Sen daha oturacak mısın?
Birazdan ben de yatarım.
Hadi iyi geceler.
Şevket.
Hı.
Ara ışığı kapatmayı unutma. İyi geceler.
İyi geceler.
Ferhundem, sensiz çok acı çekiyorum. Özlemin dayanılır gibi değil. Lütfen bir kere olsun seni görmeme izin ver. Kimsenin haberi olmayacak, yemin ederim. Lütfen bebeğim beni reddetme. Lütfen buluşalım.
Ne oldu? Ne oldu Şevket?
Ferhunde beni aldatıyor. Ferhunde beni aldatıyor Fikret.
Belki eski kocasıdır. Ferhunde'ye rahat vermiyordur. Olabilir Şevket. Aslında ben de sana anlatacaktım.
Neyi anlatacaktın?
Ama emin olamadım.
Ne biliyorsun Fikret? Söyle bana.
Bugün tesadüfen bir telefon konuşmasına şahit oldum. Ferhunde'yi biri aradı. Odasında konuştu ama duydum birazını.
Ya ne duydun Fikret? Söyle bana, ne duydun?
Ferhunde'yi görüşmek için zorluyordu anladığım kadarıyla.
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin.
Şevket! Sakin ol. Pişman olacağın şeyler yapma.
Bırak beni.
Babam duyar ne olur. Yapma Allah aşkına.
Yine haklı çıktı. Babam yine haklı çıktı Fikret. O demişti. Seninle kocasını aldatan yarın seni de aldatır demişti.
Dur bakalım. Daha hiçbir şey bilmiyoruz. Belki benim dediğim gibidir. Belki eski kocası rahatsız ediyordur. Ferhunde seni üzmemek için, huzurunuzun kaçmaması için sana söyleyemiyordur. Bekle. Kendi anlatsın Şevket. Ne olur üstüne gitme. Bak senin bebeğini taşıyor, yazık günah olur.
Gerçekten benim bebeğim mi acaba?
Günaydın aşkım. Sen dün gece benim yanımda yatmadın mı? Aa, nerede yattın?
Nereye gidiyorsun?
Dün söyledim ya, üniversiteden arkadaşlarla buluşacağım. Kızlarla. Söylememiş miydim?
Hayır.
Neyin var hayatım? Ne oldu Şevket?
Yok bir şey. Dün gece uyuyamadım.
Kıyamam sana. Hadi beraber çıkalım o zaman. Seni bankaya bırakayım, oradan gideyim. Olur mu aşkım? Hadi.
Günaydın.
Günaydın kızım. Nasılsınız bugün?
Sağ olun, iyiyim.
Kahvaltı etmediniz. Bebek için iyi olmaz.
Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Okuldan arkadaşlarla buluşacağız.
Aa, bir lokma bir şey yemeden katiyen bu kapıdan çıkamazsın. Maazallah bayılır kalırsın yavrum.
Anneciğim tamam.
Olmaz olmaz. Bir lokma daha, bir lokma daha.
Israr etme Hayriye, yapma.
Bak bir yudum da süt iç. Bak içine bal da koydum. Gel yavrum gel.
Anneciğim.
Al yavrum.
Anne tamam. Hadi Ferhunde.
İyi günler babacığım.
İyi günler kızım.
Şevket. Ne olur sakin ol. Lütfen abuk subuk bir şey yapma.
Hadi canım.
Fikret. Nesi var? Yüzü beş karıştı.
Kavga mı ettiler yoksa Allah korusun?
Yok canım. Dün gece geç yattı. İnternetten ilan sayfalarına baktı. Hani ek iş arıyordu ya. Belki uykusuzluktandır.
Hadi döndük yine en başa. Ne olacak halimiz Ali Rıza Bey?
Tamam Hayriye, tamam. Yine başlama. Bakacağız bir çaresine.
Çok şekerler ama fazla üstüme geliyorlar Şevket. Tam görmemişin torunu olmuş durumu. Hele Fikret, inanamıyorum. Ay yatak örtüsü işlemeye bile başladı. Ali Rıza babayla da aramız düzeldi. Benim eve gitmem lazım.
Ne oldu?
Bir şey oldu yok ama gitmem lazım.
İzinsiz mi çıkmıştın?
Öyle sayılır.
Annenler merak etti tabii.
Evet.
Hay Allah, seni de zor durumda bıraktım.
O zaman niye hala beni öpmüyorsun? Şevket? Hasta mısın sen, terlemişsin.
Hayır. Görüşürüz.
Beni öpmeyecek misin? Hey!
İyi değilim Ferhunde.
Vitamin falan al. Bana bak. Şevket!
Şu arabayı takip et.
Gülşen'cim, her şey için çok teşekkür ederim. Misafir ettiğin için. Hiçbir şey sormadığın için de sağ ol. Bugün gidiyor. Sen yolda mısın? Şevket? Şevket!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.